Herkese merhaba. 4. bölümümüze Gecik Kadın Camii'nden başlıyoruz.
Gecik Çeşmesi. Mescidin güney tarafında bulunur. Kitabesinden Beşe Azade Hacı Hanım tarafından 1891 yılında yaptırıldığı anlaşılmaktadır. Gecik Mescidi türbesinin ise yıktırıldığı ve yerine ev yapıldığı bilgisi bulunmaktadır. Gecik Mescidi 1924 Ankara haritasında Gecik Mahallesi Mescidi şeklinde yazılmış olup kaynaklarda Nazım Bey Mahallesi'nde bulunduğu belirtilir. Günümüzde Altındağ Kale Mahallesi sınırları içinde Ulucanlar Caddesi ile Merdivenli Sokağın kesiştiği köşede yer alır. Mescidin doğu kapısı üzerinde iki satır halinde nesih yazıyla yazılmış Arapça bir kitabe yer alır. Gönül Öney, Yusuf Akyurt'un Türk İslam Kitabeleri adlı eserini kaynak göstererek Hacı İsmailoğlu İbrahim tarafından Hicri 847, miladi 1443 yılında imar edilmiştir şeklinde yazar. Gecik Mescidi'nin müezzin mahfili önünde bir kitabesi daha olduğu bilinir. Taş temel üzerine yapılmış Gecik Mescidi, ahşap hatıllarla desteklenmiş kerpiç duvarlıdır. Direkli Cami. Günümüzde Kale Mahallesi sınırları içinde Direkli Sokak'la Ceylan Sokağın kesiştiği noktada yer alır. Kitabesi bulunmaz. Tarihlendirilme mihrap stiline göre yapılmaktadır. 15. yüzyıla ait olduğu konusunda uzlaşma vardır. Vakıf kayıtlarından caminin 18. yüzyılda yenilendiği öğrenilmiştir.
Molla Büyük Cami. Kaynaklarda Yasa Sokak'ta bulunduğu belirtilen ibadethanenin yer aldığı mahallenin adı zaman içinde Hacı Halil Mahallesi, Molla Büyük Mahallesi, Kayabaşı Mahallesi, Ulucanlar Mahallesi gibi farklı isimlerle adlandırılmıştı. Bazı kaynaklarda cami, bazı kaynaklarda mescit olarak geçer. İbrahim Hakkı Konyalı, daha önce mescit olan yapının 1941 yılında minber konularak cami haline getirildiğini belirtir. Ankara Kalesi'nin batı tarafında bir tepe üzerinde yer alan caminin kuzey tarafı Hatip Çayı Vadisi'ne bakar. 14. yüzyıl sonu ve 15. yüzyıl başında yapıldığı mihrap stili ve mihrabında kullanılan seramik kaselere göre bakılarak tarihlenir. 1522 Ankara Evkaf Defteri'nde Mevlana Büyük Mescidi adıyla kaydedilmiştir.
Kayabaşı Camii. Günümüzde Altındağ Kale Mahallesi sınırları içinde Babadağ Sokak'la Başkaya Sokağı kesiştiği köşede yer alır. Bir kaya kütlesi üzerine inşa edildiğinden Kayabaşı Camii şeklinde adlandırılmıştır. 19. yüzyıl yapısı olduğu tahmin edilir. Moloz taş temel üzerine inşa edilmiş cami, kerpiç duvarlı ve kiremit çatılıdır.
Ahi Şerafeddin Camii, Arslanhane Camii. Eski Ankara'da Samanpazarı semtinde, Atpazarı Mahallesi'nde, Koyun Pazarı Çarşısı'nda bulunan cami, günümüzde Kale Mahallesi Can Sokak'la Kurnaz Sokağın kesiştiği köşede yer alır. Külliyeyi oluşturan yapılar arasında Ahi Şerafeddin Camii ile Ahi Şerafeddin Türbesi günümüzde görülebilir durumdadır. Zaviye ve çeşme varlıklarını korumakla birlikte deforme olmuş ve işlevini yitirmişlerdir. Gönül Öney, caminin kuzeydoğusunda yer alan türbe manzumesinin duvarına gömülü antik dönemden devşirme arslan heykeli nedeniyle ibadethanenin halk arasında Arslanhane ismini aldığını söyler. 1243 yılında Kösedağ Savaşı yenilgisi sonrası Anadolu Selçuklularının İlhanlı egemenliği altına girmeleriyle birlikte Selçuklu Devleti'nde dağılma sürecinin de başladığı söylenebilir. Özellikle 1300'lü yılların başından itibaren Osmanlı hakimiyetine 1362'ye kadar olan süre içinde Ahi örgütleri de Ankara'da etkili olmuştur. 1343-1362 yılları arasında yaklaşık 20 yıl süreyle bağımsız bir ahi yönetimi kurulduğu da söylenilebilir Ankara'da. Ahi Şerafeddin Camii de ahilerin kazandırdığı eserlerden biridir ve uzun yıllar şehrin Cuma Camisi olmuştur. Kentin kale dışında yapılan ilk önemli yapısıdır.
Ahi Şerafeddin Türbesi. Arapça kitabesine göre 731'de 1330-31 Ahi Hüsamettin için yapılmıştır. İçindeki 7 kabirden biri onun, bir diğeri de 751'de 1350-51 vefat eden oğlu Ahi Şerafettin Mehmet'indir.
Ahi Şerafettin'e ait kabrin ise bugün sadece sanduka eteği yerinde durmaktadır. 1933'te Ankara Etnografya Müzesi'ne götürülmüş olan ceviz ağacı sanduka üzerinde ölünün adından başka Ayetel Kürsi ve başka ayetler yazılıdır. Ayrıca zengin bir oyma süsleme de görülür.